söylemeyi unuttum sevgili izleyiciler. Bu %10.72 dediğimiz yani TÜİK'in, yani devletin açıkladığı rakamlar. Halbuki devlet bunu açıklarken gene Türkiye İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Charleston biber ayda %72 ile zam şampiyonu, %61 dolmalık biber, %57 patates. Şimdi bu fiyatlar nerede? Açıklanan rakamlar nerede? Oranlar nerede diye soracak olursanız son derece haklısınız. Ama mesela TÜİK veyahut da enflasyon bu istatistik kurumu hesaplarken mesela bilgisayar parçası çıkıyor, yerine umre ziyareti koyuyor. Sanki Türkiye'de bütün herkes umre ziyaretine gidiyor ve bütün herkes bilgisayar parçasından vazgeçti gibi son derece komik şeyler yapılıyor ve bu arada da hiç kimse bunun %10.72 olduğuna acaba inanıyor mu diye ben de çok merak içindeyim. Gelelim sebze meyve üreticilerine. Sebze ve meyveler için tarladan sofralarımıza gelene kadar bin bir emek harcanıyor. Bu ürünleri üreten çiftçilerin çektiği sıkıntılarsa inanılmaz. Mazot, gübre, ilaç pahalılığı da el yakıyor. Antalyalı üreticiler para kazanamamaktan dertli.
Gübre ve ilaç fiyatları, mazot pahalılığı, işçi yevmiyesi. Çiftçinin ürününü ekebilmesi için gereken malzemeler el yakıyor.
Zor. Bu masrafımız çok. Gübre çok pahalı.
Bunlar bize göre pahalı, gübresi, ilacı, her şeye pahalı geliyor. Domates par etmiyor.
Çiftçilik baba mesleği, yapacak başka bir iş de yok.
Tohumları pahalı, fidesi pahalı. Yani şu mevsimde Türkiye'nin hiçbir yerinde olmayan ürün sadece Antalya, Mersin bölgesinde olmasına rağmen buralarda fiyatlar düşük ve üretim de zayıf.
Antalya'nın Manavgat ilçesine bağlı Çakış Köyü ve Serik'in Karadayı mahallesinde sebze üreticileri sıkıntılarını anlattı.
Ya boynu bükmeden boyun diye bir şey kalmadı ki. Yani çiftçilik diye bir şey kalmadı. Bitirdiler yani.
Çiftçilerin hali perişan yani. Bunu eken kazanmıyor, satan ucuza gidiyor. Bugün 1 lira oluyor, yarın 500 oluyor.
Sorun çok. Girdilerin pahalı olması çiftçinin belini büktü.
Maliyet yüksek, satış düşük. Onun için devamlı zarar etmekteyiz. Hükümet televizyonda konuştuğunda çiftçiye şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diyor ama zenginlere yapıyor. Bizim gibi garibenlere yapmıyor.
Antalya denince akla ilk sera üretimi geliyor. Sofralarımızı süsleyen sebzeler binbir emekle bu seralarda üretiliyor. Ancak üreticiler kazanamadığı gibi zarar ediyor. Çünkü seraların bakımı oldukça güç.
Seranın masarifı de 4-5 milyara mal oluyor bize. Fidanıyla beraber 5-10 milyara buluyor. Bize ancak burada kalırsa yevmiye parası kalıyor. Başka bir şey kalmıyor yani.
Biz yemeyip içmeyip şu bitkilere daha çok para harcıyoruz. Biz kendimiz
İşte çiftçinin durumu böyle. Diğer konularda da fazla bir değişiklik yok. BMC, hatırlayacaksınız BMC kamyonlardan satışa çıktı. Tasarruf mevduatı sigorta fonu Mayıs 2013'te el koyduğu